Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakın şöyle. Benim evden dışarı çıktım. Teyzemle gezmeye gidiyoruz. Bugün havayı biraz şey bulduk. Az soğuk bulduk diyelim. <laughs> Biraz önce güneş vardı ama şimdi güneş gitti. Şöyle yürüyoruz bakalım. Yürüye yürüye gidiyoruz şöyle ağır ağır. Tepelere, dağlara dolaşıp geleceğiz. Gittiğimiz geldiğimiz yerlerden de acık acık size göstereyim. Şimdi benim kızın evinin yanına doğru gidiyoruz. Oraya doğru yürüyor. Gittiğimiz yerleri size az az çekeriz. Yanımıza da çiğdem aldık. Çıt çıtlayıp gideceğiz bakalım. Şöyle Emin arkadaşın evine doğru gidiyoruz bakalım. Böyle dağları, tepeleri dolaşıp geleceğiz. Yürüyüş yapacağız. Çevre yoluna doğru gider geri geliriz. Bugün rüzgar var arkadaşlar da. Çok fazla soğuk yok ama rüzgar çok da. Eksi değil herhalde bugün. Don yok. En azından biz de açık yürüyelim dedik evde dura dura. İyi olmuyor. Vardıkla da yemeğimizi falan yaparız, akşam yemeğini falan. Öğlen geçti şimdi, bayağı bir rüzgar var. Şöyle bakın, sallandırdığından belli ağaçları. Şöyle ağır ağır yürüyoruz. Buralar hep böyle ev. Böyle böyle. Buralar eskiden hep bağlı arkadaşlar. Benim çocukluğumda sadece bizim evimiz, bir de iki tane daha ev vardı. Üç ev vardı buralarda. Çevre yoluna kadar asla ev yoktu. Çevre yoluna yukarıda da yoktu daha doğrusu. Çevre yolunun üst tarafına TOKİ yapıldı. Ondan sonra evler buralarda çoğaldı. Her yer ev oldu kaldı. Biz burada hayvan güderdik. Ben çocukluğumda hep hayvan güttüm buralarda. Bura Aybey Toki arkadaşlar. Aybey Toki diye buraya deniyor. <clears throat> Rüzgar bizi atacak. Tepeye çıktık biz, iyice rüzgar çok. Şuna bakın, her tarafı sallandırıyor. Nasıl rüzgar esiyor. Sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum ama harıl harıl esiyor rüzgar. Şöyle sallandırdığından belli. Bizi de uçuracak. Şurası çevre yol arkadaşlar. Direğin olduğu yer. Benim telefonu böyle sallattırıyor rüzgar. Orası çevre yolu. Rüzgar esiyor. Çevre yolu böyle. Arkadaşlar buradan böyle devam ediyor. Rüzgar, inan rüzgar attırıyor elimdekini. Böyle karşılara doğru bakın. Uşağın dışına iniyor. Dikili taşın ilerisine iniyor. Hastanenin oradan başlıyor. Böyle bakın kıvrıla kıvrıla gidiyor. Biz de oturduk buraya. Teyzem oturdu. Bakın. Tam tepedeyiz biz. Eskiden buraya Sultantepe deniyordu. Biz Sultantepe'nin olduğu yerdeyiz. Her yerlerde inşaat. İnsanlar bir yere ev yapıyor. Böyle arkadaşlar size böyle göstermek istedik. Çevre yolunun burada hastaneye inen yeri bu tarafta. Oradan hastaneye doğru şehir çıkışına iniyor. Şehir buradan Banaz taraftan, Afyon taraftan girişi, Uşak taraftan çıkışı diyelim. İyi bakalım arkadaşlar, şimdilik bu kadar görüntü yetsin. Uşağı göstereceğim ben size ama arkadaşlar ama Uşağın içi sisli olduğu için görünmez şimdi. Şöyle bir evde görüşmek üzere diyelim. Ahmet Hanım'la babası uçurtma uçuruyor. Yakınlaştırdım ama bana uzak geldikleri için böyle uçurtmalar da burada. Bakalım görebilecek mi arkadaşlar? Ben göremiyorum. Bunlar da şöyle uçurtma da şöyle şuralarda düşüyor, kakıyor. Ha, göründü şimdi uçurtma. <laughs> Rüzgarda uçurtma uçurtmaya çıkmışlar. Ahmet Han çok seviyor uçurtma uçurmayı. Uçuruyorlar artık böyle. Ah benim kuzum benim. Uçurtma da rüzgardan bir iniyor bir çıkıyor. Şöyle şuralarda bizim evlerimizin karşısına geldik, oturduk. Şöyle.
Böyle. Evimizin karşısına.
Burası cami mi?
Evet.
Bura. Ne var? Ana merak ettim ben orayı.
Kaç senelik orada? Ben evlenmeden 30 seneye geçti.
Bak. Ben hiç görmedim, fark etmedim ben.
Ha. Buraya çıkmadığından görmemişimdir. <laughs> Çamların olduğu yerde villa arkadaşlar, bak şöyle şeyli de kubbeli gibi görünüyor. Teyzem cami zannetti orayı. Bura bizim mahallemiz bura böyle, bakın arkadaşlarım böyle.
Böyle gibi görünüyor, baksana sen cami diyor.
Orada Tokiler var. Burada böyle. Şurada benim amcamın kızının evi var. Bordo evi. Bu tarafında. Ağaçların arkasında hafif yeşil ev görünüyor. Onun yanındaki bordo ev. Amcamın kızının evi. Böyle işte arkadaşlarım böyle. Şöyle size göstereyim. Buradan böyle gittik mi aşağıya doğru parkımız var. Hani size park göstermiştik ya. Orası. Rüzgar da öyle bir esiyor ki telefon elimden attıracak neredeyse. Parka da giden mi teyze?
Güzel gerçek.
Böyle. Parka doğru gidiyoruz şöyle. Kediş. Ne yapıyor kediş? Bir şey bir şey.
Bir de
Kedi. Şöyle şuralarda ev. Benim oğlumun ilkokulu bu evlerin arka tarafındaydı arkadaşlar. Vali Ali Fuat Güven İlköğretim Okulu. Şimdi mi okunacak? Burada cami. Camimiz. Alparslan Camisi. Parkımız da burası. Parka doğru gidiyoruz bakalım. Bura bizim aşağıya doğru çarşı yolumuz. Burada parkımız böyle. Şöyle çocuklar oyun oynuyor parkta. Çocuklar oynamaya gelmişler. Tam çocukların günü bugün.
olsun, kabrın mübarek olsun, kabrın mübarek olsun, mübarek olsun.
Rüzgar elimden atacak telefon arkadaşlar. Böyle titrettiriyor. Ne?
Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Arkadaşlar parkı, bahçeyi gezdik geldik. Ondan sonra seramızdan şöyle yeşillik yoldum. Biraz şöyle marul yaprakları, tere, roka, tere yok da roka, ekşi kulak şöyle. Azıcık bunlardan yolduk. Yıkadım koydum buraya. Şimdi de sıra geldi yemeğe. Ne yemeği yapacağız? Semizotu. Benim yazdan koyduğum semizotu. Ben bunu poşetteydi çıkardım böylece. Bakın karlı, buzlu. Semizotu yemeği yapacağım. Bulgurlu. Pirinçli de olur, bulgurlu da olur. Ben bulgurlu yapacağım. Şöyle bir tane büyük baş soğan doğradım. Bir büyük baş soğan, yani soğanlı tatlı olur. Bismillahirrahmanirrahim. Yağını da katalım. Yeteri kadar yağ. Şöyle. Şöyle kaşığın burnuyla az bir biber salçası. Şöyle yarım kaşık da domates salçası katam. Hepsi bir kavrulsun. Soğanlarını önce kavurmadım. Çünkü birazcık soğanlar içinde belirgin olsun istiyorum. Hani böyle tamamen kızarıp da kaybolmasın istedim. Onlarla birlikte pişsin soğanları da. Şöyle bir kavrula koysun. Böyle semizotunu da koydum içine arkadaşlar. Semizotu daha donlu. Şöyle birazcık kaşıkla şey yaptım. Tırtıkladım. Şöyle. Ama don olduğu için pek tırtıklanmayacak. Ben kapağını kapatayım, biraz buharlasın. Şöyle birazcık tırtıkladım. Şöyle şöyle tırtıklanıyor da. Şöyle tırtıklanıyor. Birazcık buharlasın. Ondan sonra kapağını kapatalım. Şöyle kapağını kapattık. Böyle bu biraz bir buharlasın, yumuşasın. Şöyle biraz buharlayınca didikledim kaşıkla. Karıştıra karıştıra kavuralım. Kavruldu mu azalır zaten bu. Semizotumuz kavruldu arkadaşlar. Şimdi şurada bir su bardağına yakın bulgurum var. Pilavlık bulgur. Köy bulguru benim bulgurum. Birazcık ince onun için. Köy bulguru olduğu için birazcık ince bulgur yani. Çok iri değil. Bir de böyle karıştıracağız, kavuracağız bunu.
Şöyle arkadaşlarım, burada domates biber sosu yapmıştık. Yazdan yaptığımız domates biber sosundan böyle 3-4 yemek kaşığı kadar da içine katam. Karıştıralım. Tuzundan suyunu da katacağız. Ağzını kapatacağız. Çabuk pişer bu. Çok şifalı semizotu arkadaşlarım. Semizotunun her türlüsünü yiyelim. Tuzunu da yapıyorum ben. Suyunu da katıp göz kararı suyu. Suyunu da şöyle hemen üstünü bürürecek. Kapat şey yaptım arkadaşlarım. Kattım. Çok fazla katmadım çünkü çekmez. Sadece bulgurun alacağı kadar. Altını kısam. Demleye demleye pişsin. Şöyle. Ağzını kapatalım. Bizim yemeğimiz 15 dakika kaynadığında pişmiş olur inşallah. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Altını söndürün. Şimdi yemek zamanı. Yemeğimiz pişti şöyle. Çok fazla yapmadım çünkü başka yemeklerimiz de var. Burada patlıcan biber yağlaması var. Yemeği yani. Bu da ısınsın. Burada da tavuklu patatesimiz var. Şöyle. Burada da tarhana çorbamız var. Nohut da koydum içine. Ay ses çıkarttı benim tencere kapağı. Şöyle içine de nohut koydum. Nohutlu severiz biz. Şimdi yemeklerimizi ikram etme zamanı geldi. Bakalım yemeklerimizi tabaklayalım. Arkadaşlar biz şöyle soframı hazırladım. Şöyle 4 kişiyiz teyzemle beraber. Şöyle 4 tane tarhana çorbası koydum. Burada kadayıf tatlımız var biraz. Brokoli salatamız var. Sade brokoli yaptım. Semizotu yemeğimiz. Patlıcan biber, karışık biber yağlaması, patlıcan biber yağlaması. Et, tavuk eti, patates, tavuk eti. Bir de şöyle seramızdan yeşilliğimiz var. Bizlere afiyet olsun. Sizlere hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tekrar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmanızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Güzel yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Haydi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bana destek olmak için beğeni ve abonelerinizi bekliyorum arkadaşlar.